28 Şubat darbesini göğsünde söndüren, sivil direnişin mayasını karan ve bu işte 20 küsür yıllık istikrarlı AK Parti döneminin oluşmasında çok emeği olan, biliyorsunuz hem bir beyaz yürüyüş vardı Cerrahpaşa'dan, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nden başlayıp meclise kadar devam eden el ele eğilimi vardı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bütün Türkiye'yi insan zinciriyle dolaşan.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla birlikte darbenin ne menen bir şey olduğu, bu 28 Şubat'ın darbesini göğsünde söndüren kadın ve erkeklerinin, kahramanlarının, onların emeğiyle şimdi bir toplum olarak bizim nasıl ki 15 Temmuz darbesini engel olan 251 şehidimiz ve 2500 civarındaki gazimize bir borcumuz varsa, 28 Şubat'ın darbesini de göğsünde söndürenlere karşı toplum olarak bir borcumuz var.
Onlar da varlar. Hakkı ödenmez. Hı hı. Hı hı. Çok güzel söylediniz.
Bu borcun ödenmesi lazım.
Hı hı.
10 bin kişi 85 milyona, yani devede tüy bile değil. Yani bir de işte artık yeni Türkiye yüzyılı diyoruz.
Hı hı.
Türkiye'ye de yakışmıyor. Yani devletin gücü kullanılarak mağdur edilen insanların ahıyla bir ikinci yüzyıla girmeyelim diyorum.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi? Yeni temeller, yeni şeyler söylemek için eskileri tedavi ettirmek lazım.
Evet, evet.
Siz dediniz ya, belki neşter vuruluyor, kanama devam ediyor. Kendi mesleğinizden örnek vererek anlattınız ama oranın tedavi edilmesi gerekiyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Ve bu da sizin ifadenizle çok da zor değil.
Değil, değil, değil.
Çok da zor değil.
Biz bir irade konmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın, hani biz iyi bir şekilde eğer sesimizi duyurabilirsek bu konuya duyarsız kalacağı kanaatinde değiliz.
Hı hı.
Çok böyle duyarlı, hassas birisi olduğunu, yaralı bir insan olduğunu, bizim bir de kaderdaşımız, derttaşımız, o da bir 28 Şubat mağduru.
Mağduru.
Bizim sesimize, sözümüze kulak vereceği kanaatinde de yani çok büyük bir kanaatimiz var, çok büyük bir inancımız, imanımız var bu konuda.
Evet, kesinlikle öyle.